Mart iki bin yirmi üç burç yorumları. Sevgili Koç burçları, Mart ayının ilk yarısında ilişkilerden yana pozitif enerjiler içinde olacaksınız. Bu süre boyunca enerjiniz, mutluluk ve iç huzurunuz artacak. Aşk hayatınızı ilgilendiren konular tam da istediğiniz gibi ilerleyecek. İş, eğitim hayatınızda uzun süredir devam eden belirsizlikler Mart ayı boyunca da devam edebilir. Ancak ayın son günlerinde bu konularda da bir netleşme bekleyebilirsiniz. Mart ayında yakın çevrenizle ilgili de bazı önemli kararlar vermeniz gerekebilir. Kimin iyi niyetli, kimin kötü niyetli olduğunu bu ay öğreneceksiniz. Sevgili Boğa burçları, Mart ayı uzun zamandır rüyalarınızı süsleyen bazı hayallerinizin gerçekleştiği bir ay olacak. Ancak bu hayallerinizi gerçekleştirebilmek için ilk önce on ila on beş gün kadar yoğun bir efor harcamanız gerekebilir. Bu dönemi verimli bir şekilde geçirirseniz ayın ikinci yarısında uzun süredir kurduğunuz hayalin gerçekleşmesi için hiçbir engel bulunmuyor. Aşk hayatınız ise her zamankinden daha renkli olacak. Özellikle iletişim konusunda çok güçlü olacaksınız ve söyleyeceğiniz güzel sözlerle kalbinizdeki kişiyi etkilemeyi başaracaksınız. Sevgili ikizler burçları, Mart ayı önünüzü daha net görebileceğiniz adımlar atacağınız bir ay olacak. Kafanızdaki iş, eğitim ya da aşk hayatınızla birçok soru işareti artık yavaş yavaş ortadan kaybolacak. Bu sorular cevaplarını bulduktan sonra çok daha net bir hayatı yaşayacağınızdan şüpheniz olmasın. Bu cevaplar sizin istediğiniz şekilde de olsa istemediğiniz şekilde de olsa cevabı almış olmanız kesinlikle sizi rahatlatacak. İnsanlar ayın ikinci yarısından itibaren size daha fazla hayran olmaya başlayacak. Ayın sonlarına doğru kendinize yeni hedefler belirleyip onların peşinden koşmaya başlayacaksınız. Sevgili Yengeç burçları, Mart ayında ayın onuna kadar biraz olumsuz düşünce sonrasında yavaş yavaş iyimserlik ve pozitiflik hayatınıza hakim olacak. Aşk hayatınızda aslında ay boyunca şanslı olacaksınız ancak bu ilk on gün içinde bulunacağınız karamsar durum sizin harekete geçmenizi engelleyebilir. Ancak pozitif bir ruh haline bürünmenizle birlikte aşk hayatınızdaki hareketliliği doğru bir şekilde değerlendirmeye başlayacaksınız.
Yalnız olanların yeni bir ilişkiye başlamaları için bir engel bulunmuyor. İlişkisi devam edenlerin de ilişkilerini bir sonraki aşamaya taşımaları için gerekli şartlar oluşacak. Sevgili Aslan burçları, Mart ayında ilk bir hafta boyunca çok değil ama biraz durgun geçebilir günleriniz. Ancak ikinci haftadan itibaren katılacağınız bazı önemli ve büyük organizasyonlarla oldukça sosyalleşeceksiniz. Bu organizasyonlarda birçok yeni insan ile tanışma fırsatı bulacaksınız. Bu dönemde yaşam düzeninizi değiştirecek yenilikler ortaya çıkabilir. Ayın ikinci yarısından itibaren eski rutininizden tamamen kurtulduğunuzu göreceksiniz. Aşk hayatınız ise tam da istediğiniz şekilde yolunda ilerleyecek. Yalnız olanlar için ayın son günleri yeni bir ilişki için uygun fırsatlar sunacak. Sevgili Başak Burçları, Mart ayı Başak Burçlarının biraz zorlanacağı ancak başarıyla tamamlayacakları bir ay olacak. Mart ayı boyunca bazı kişilere sesinizi duyurmakta zorlanacaksınız. Bazı günlerde kimsenin sizi anlamadığını hissedebilirsiniz. Hayatınızdaki ve çevrenizdeki insanlardan tutarsız ve hassas tavırlar görebilirsiniz. Ayın son on gününe kadar bu his devam edebilir. Ancak son on güne geldiğimizde rahatlamaya başlayacaksınız. Bu dönemde tanışacağınız yeni bir insan ile oldukça iyi anlaşabilirsiniz. Aşk hayatınız son on günden itibaren hareketli bir sürece girecek. Sevgili terazi burçları, Mart ayında her zamankinden daha çok ilgi göreceksiniz. Uzun süredir devam eden durağanlığınız Mart ayı ile birlikte artık son bulabilir. Çevrenizde birçok kişi sizdeki değişimi fark edecek ve bir yıldız gibi parlayacaksınız. Bunun yanında bu ay daha rahat ve huzurlu hissedeceksiniz. Bazı kırgınlıklar, dargınlıklar bu ay içinde son bulabilir. Birlikte zaman geçirdiğiniz kişiler sizi duygusal olarak fazlasıyla mutlu edecek. Maddi konularda ayın sonuna doğru biraz daha kemeri sıkmanız gerekebilir. Tamamen yenilenmiş bir terazi olarak Mart ayını tamamlayabilirsiniz. Sevgili Akrep burçları, Mart ayı her zamankinden biraz daha cesaretli olmanız gereken bir ay olacak. Ayın ilk günlerinden itibaren bazı önemli kararlar vermeniz gereken olaylarla karşılaşacaksınız. Bu dönemde içinizdeki sese güvenip karar vermeli ve bu kararı bir an önce uygulamaya başlamalısınız.
Ayın ikinci yarısından itibaren ise yaşayacağınızın güzel bir sürprizin etkileri hissedilecek. Aşk hayatınız da bu dönemde hareketlenmeye başlayacak. Maddi anlamda bazı zorluklar yaşayacak olsanız da aşk hayatınızda göreceğiniz şanslı dönemle bunların hepsini unutacaksınız. Sevgili yay burçları, Mart ayı daha önce hiç görülmemiş derecede bir popülerliğe sahip olacağınıza işaret ediyor. Ayın ilk yirmi gününde bir yıldız gibi parlayabilirsiniz. Bu süre zarfında iş, eğitim hayatınızda da önemli başarılar elde edebilirsiniz. Aile bireylerinizle olan ilişkileriniz de bu Mart ayı boyunca güçlü olacak. Ayın son dönemlerinde bir miktar durağanlaşabilirsiniz. Biraz içinize kapanabilir ve kendinizi yeniden tanıma fırsatı bulabilirsiniz. Bu dönemde de yakınlarınızdan destek almayı kesinlikle ihmal etmemelisiniz. Sevgili Oğlak burçları, Mart ayında kafanıza koyduğunuz bazı önemli konularda ciddi bir ilerleme kaydedeceksiniz. Uzun süredir kendinizde özlediğiniz bazı özelliklere de bu ay içinde geri döneceksiniz. Bunun sonucunda da çevrenizden olumlu geri bildirimler alacaksınız. Ayın ikinci yarısında iş, eğitim veya kariyer alanında ciddi bir ilerleyiş söz konusu olabilir. Ayın son günlerinde geçmişte yaptığınız bir hatayı fark edebilir, geçmişteki konuları sorgulayabilirsiniz. Mart ayı birçok şeyi değiştireceğiniz ve birçok ders çıkaracağınız bir ay olacak. Sevgili Kova burçları, Mart ayı yeni başlangıçlar yapmanız için uygun bir zaman dilimi olacak. Uzun zamandır içinde bulunmaktan sıkıldığınız rutin hayat Mart ayından itibaren artık son bulabilir. Bu ay içinde katılacağınız yeni organizasyonlar hem yeni çevre edinmenizi hem de yeni hobiler edinmenize yardımcı olacak. Aşk hayatınız bu organizasyonlardan kesinlikle olumlu bir şekilde etkilenecek. Yalnız olanların bu süreçte tanışacağı kişiler kendilerine doğru yolu gösterecek kişiler olabilir. Ayın sonlarına doğru kesinlikle huzur bulmuş olacaksınız. Sevgili balık burçları, Mart ayında sizden bir süre gizli kalmış birçok olayı öğrenme şansı bulacaksınız.
Dürüstlüğünüzü koruyun ve çünkü yakında sırlar ortaya dökülmeye başlayacak. Siz ise bazı kişiler hakkındaki şüphelerinizde haklı çıktığınızı göreceksiniz. İş, eğitim hayatınızda uzun süredir emek verdiğiniz konuların karşılığını alıp ödüllendirileceksiniz. Öteki taraftan ise bazı rakiplerinizin gözleri sizin üzerinde olacak. Sizi zorlamak için ellerinden geleni yapacaklardır. Onları görmezden gelerek hedeflerinize odaklanmış bir şekilde devam etmeniz yapmanız gereken en iyi iş olacaktır. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.